İyi akşamlar değerli takipçilerimiz. Ben Ejder Köse. Geçiyoruz hukuk meselesine. İsterseniz hemen bu üç soruya geçiyoruz. Sorulardan bir tanesi.
Şöyle cevaplayalım soruyu. Kesinleşmiş borç varsa gelire el konulabilir. Sadece vatandaşımızın nerede oturduğu önemlidir. Yani hayatı nerede sürdüreceği önemlidir. Çünkü Hollanda'da sürdürürse farklıdır. Türkiye'de hayatını sürdürürse farklıdır. Çünkü Hollanda'da beslagvrij voet diye bir olay vardır.
Evet.
Beslagvrij voet nedir? Bir kişinin gelirine el konulacaksa yaşaması için bir pay bırakılır. Bu payda kişinin durumuna göre, yani evli midir, çocuğu var mıdır, tek mi yaşıyordur, gelirine giderine göre farklılık yaratır. Şimdi vatandaşımız Türkiye'ye gideceğine göre beslagvrij voet olayı Türkiye'de geçerli değildir. Yani gelirinin %100'üne el konulabilir. Ama mahkemede dava açaraktan beslagvrij voet'un Türkiye'de geçerli olması için bir karar çıkarttırabilir. Desin ben Türkiye'de yaşayacağım ama benim işte hani gelirim giderim bu kadar, yani en azından bana bu pay bırakılması gerekiyor diyerekten mahkeme kararı çıkartsın.
Diyelim ki arkadaşımız, vatandaşımız Türkiye'ye kesin dönüş yapıyor.
Tabii.
Ondan önce mahkemeye başvuru yaptığında böyle bir karar çıkarmak istediği takdirde biraz da uyuyan köpeği uyandırıyor meselesi oluyor.
Tabii sistemde zaten belli olacak adres değişikliği. GBA'da yazacaklar hemen vatandaşımızın ismini, diyecekler ki vertrokken naar Türkiye.
Evet.
Ondan sonra deurwaarder kasa diyecek. Uitkering UWV'den %100'ünü alacak gelir.
Türkiye'ye dönüş yaptığınızda, Türkiye'ye kesin dönüş yaptığınızda maşallah bütün maaşınıza el konabilecek. Yani çok da akıllı bir mesele olmaz diye düşünüyorum. Ha, bu konuyla ilgili olarak özellikle gitmeden önce böyle bir mahkemeye başvuru yaparak bu beslagvrije voet, yani maaşa el konulmayacak kadarıyla öyle bir dava başlatılmasını arkadaşımız, avukat arkadaşımız öneriyor. Yani kesinlikle buna kulak asmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa gidersiniz, parasız kalırsınız.